Dün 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 dün
Dürü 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 dürü.
Dün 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 düt düt düt.
Dürü dürü ba dürürürü bam baram.
Dur dur orijinalini unuttum.
O Joker mi lan? Sürücü niye Joker kanka? Yes son. The temperature. Okay.
Yani şu...
You got a fever. Yeah, really.
Ha, biraz tuşum bozuk ama ya.
Tam açtım.
S tuşum bozuk. Geri gidemiyorum.
Korktum ya. O kadar. İki saat dol doluyor ya. İki saat bekliyoruz. Okey de.
Hayır ya, nasıl benden önce geliyor?
<laughs> Ben gelirim.
<laughs>
<laughs> Kapıyı kapadım üstüne.
Şöyle düş. Ben konuşayım anne lütfen.
<laughs>
Ya. Al kapıyı kapatırım.
Ben bir sonrakinde izin vereceğim. Aldım. <laughs> Ariana Grande needs me.
Ben aldım. <laughs>
This has to be done. Need more cold.
Ben beraber yapıyoruz.
More.
Ha, ay var yukarıda ama biz sana güneş atıyor. Ne? Çok korkutucu. Ha, oyunun sesini kısacağım ben. Lan. Açıyorum. Açamıyorum.
Sesi duyuyor musun kamerayı?
Evet. Ne?
Bak kızlar tuvaleti burası.
Aa, kod. Burada kodda bir şey var mı?
Ya şu tuvalette de bir şey var gibi. İçine baksana be.
Yok yok. Ha, aa, anahtar var. Benim.
Burayı yeter. Burayı. Aha, elektrik. Elektrik.
Ben korkuyorum. Ne olacak?
Ben de korkuyorum.
Aa, altına bak, altına bak, kapı var.
Aa. Tek oynayacağım ben. Tek gitmek istiyorum. Ya.
Merhabalar.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
El día de hoy simplemente vengo a decirte feliz Navidad y próspero año nuevo.
Yani ee, girmemizin şey değeceğini söylemiştim. Bu niye çıktı? Zor olabilir. Korkunç lan. İstersen korkuyorum. Oha. Oh.
Huh?
Beni gördü mü? Görmüş.
Geliyor, geliyor, geliyor. Çişim geldi.
Hikayeden önce tuvalete gidebilir miyim? Çünkü çok çişim geldi de.
Tabii ki ama acele et. Yeni hikayeyi sana anlatmak için sabırsızlanıyorum.
Hemen geliyorum babacığım.
Ali Osman, kimle konuşuyorsun oğlum?
Ali Osman, gelsene oğlum.
Allahu Ekber. Gelemez ki. Ah, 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 ah,
A A A A A A A A A.
Ağaç, aslan, arı.
A A A A A A A A.
ah, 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 ah. Ne yapıyor? Tek korkunç oluyor. Tek oynayacağım ben. Tek gitmek istiyorum. Ha. Hayır. Ha, hayır. Hayır. Ha. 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 Hayır. Hayır.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Öldün. Uyan.
Wake up. Wake up. Wake up.
Ha. Mamma mia. Bu.
Alınmıyor. Bebe gelemiyor. Ah!
Are you sure about that?
Ah ne? Ben saymam aga, bu ne? Ha gelemiyor ki. Ağla. Ağla. Ezik. Ezik Egi Begi. Ezik. Aa ezik. Ezik. Ağlasın. Bebe. Hayır hayır abi. Özür dilerim abi. Abi özür dilerim. Abi özür dilerim. Hayır hayır hayır. Dimde dimde dimde.
Video çekersen
Karanlık. Şöyle yaparsam aydınlanır mı?
Arkadaşlar bu
Aydınlandı. Grafik kaliteyi düşürür. Daha aydınlık oluyor.
Neyse. Aga başka oyun mu girsek ya?
Niye ki?
Ben bilgisayar kullanmıyorum farkındayım.
Bunu yeni mi söylüyorsun? Hayır.
Aa,
Hocam var.
Oh my god, bro.
Kanka ben şeydeyim şu anda. Ee... Mahalledeyim.
Burada da gap var.
Patla.
Aga gap var.
Kafanı patlat.
Vallahi gap var.
Kafasını patlattım.
Ben kaçıyorum.
Ben patlatamıyorum kafasını.
Ya kafa...
Aga ben
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. Instagram'da on dört milyon takipçim var.
Gördüm.
Hastane işte.
Dur ya şu gefi öldürelim.
Aga
Kanka öldür, öldür kanka lütfen.
Gel.
Kanka öldür, lütfen.
Ee, mermim bitti.
İki tane şey.
Egemen. Benim radarım var.
Vallahi de.
Al Egemen'e.
Lan Marul!
Gel.
Selamlar arkadaşlar. Bugün yanımda kavun var. Ve egg.
Arkadaşlar ben Ece, merhaba.
Aynısı oldu. Aynısı oldu. Oğlum Doors girişini hatırla. Eski izleyiciler Doors girişini hatırlar.
Selamlar arkadaşlar. Bugün yanımda kavun var. Ve Alper.
Aa orada bir tane resim var. Aa tıklanıyor. Birkaç kere tıkladım.
Kavun hızlı gel, on beş saniye içinde gelmezsen sen.
E, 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 e.
Para toplamaya gel. Hadi para.
Aramsam.
Money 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 money.
Mani mani ram sam sam.
Money nala. Bu arada yanımda Bulan da var.
Oha bunlar para veriyormuş. Ver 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 ver.
Evet.
Arkadaşlar oyun amacını bu arada bilmeyenler, oyun korku oyunu.
Yemin et.
Allah Allah, ciddi.
Yemin ederim Allah çarpsın ya.
Yo! Korku oyunmuş.
Yok artık ya. Korku oyunuymuş be.
Oğlum Everest'e gidiyoruz lan.
Vallahi bak. Ötekiler kulağını patlatacak. Tamam mı? Onun ellerini ayağından öpeyim.
Uçuyorlar.
Taylan abinin, Taylan abinin boğazı kalır.
Ya.
<laughs> Yapma yapma artık yeter ya.
Oğlum niye kolların yok? Niye kolların yok?
Senin var mı? Bizim yok ama bizim kollarımız üstünde değil. Oha düştü. Ha hadi. Oh günlük antrenman hadi.
Kavun düştü. Aa, günlük antrenman.
Göklerde kar. Ne oluyor?
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar biraz introya geçin isterseniz.
Sadece komik kısımları.
Aa yok.
Kavun niye uçuyor? <laughs> Oğlum kavun helikopter pistine girdi.
Kavun yok. Kavun? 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 Kavun nerede? Kavun yok. Allah Allah.
Oğlum mouse'uma ne olmuş? Mouse'uma ne olmuş?
Kavun yok. Kavun yok.
Yine akşam otuz bir çekiyor kesin de.
Ne?
Lan! Çekim elli. <laughs>
Çok güzel. Çok güzel.
Bu ne? <laughs> Neredesin abi? Oğlum çocuk çocuk. I show X speed mi?
I show yok, I show yok, I show yok. Oğlum siz şu an neredesiniz? Tahin siz şu an neredesiniz?
Oh.
Tahin. Tahin.
Efendim. Dibimde. Kapıyı açtı.
Kapıyı mı açtı?
Kapayı açtı. Kapak, kapa kapıyı, kapı kapayı.
Kapı kapıyı açtı.
Kaka katakuri.
Bok.
Yapıyor baş, yapıyor.
Göte bak.
Canavarla mı çekelim?
Canavarı çekin, canavarı çekin.
Ha, <laughs> ben yanlış duymuşum.
Yok. Ananın avradını.
Bunga bunga şunga da bunga. Lazım. Tahin dediğin ne ki? Kaç bakayım kaç.
Tahin dedi kaç bakayım kaç.
altı dokuz üçmüş. altı iki dokuz yaptım.
Kapat şu kapıyı.
Bunga. Açamıyor.
Lan kapıda canavar.
Bunga bunga şunga da bunga.
Canavar kapıyı.
Buradan kaçabiliyoruz tam.
Kapıyı aç. Kapıyı aç.
Canavar sana geliyor gitti.
Gitmedi lan, buradadır. Bunga bunga şunga bunga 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 bunga.
Bunga bunga şunga. Da dıma dıma da.
Oğlum sizi bütün işi ben yapıyorum.
Biz canavarı oyalıyoruz.
Aynen oyalıyorsunuz kanka, çok güzel oyalıyorsunuz. Çok güzel oyalıyorsunuz. Çok güzel oyalıyorsunuz kanka. Kanka çok güzel oyalıyorsunuz.
Oyalıyoruz vallahi oğlum, canavar görünmüyor hiç ortalıkta.
Dibimde kanka, dibimde çünkü. Şu an bakışıyoruz canavarla. Hareket edemiyor. <laughs> Abi kaslıymışsın.
Ha.
Springtrap'in çakma hali.
Soluna bak, soluna bak.
Merhaba kavun. Öldürse öldür, ölsen ona canavara. Bak ölmeden bana bak. Ölmeden bana bak.
Lan.
Oha! Hayır, beni öldüreceksin.
Sen bülgül, ben bülgül, gel bilelim gül bülgül.
Oradan beni buldu ya.
Yeşil mi?
Evet.
Hayır, ben canavarı oyalayacağım.
Oyala kanka. Oyala dedim, canavar canavarın kapısını açtım.
Bak şu kolumu sizi çıkın. Ananı.